Bekir Bey, e, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba. Bekir Işık.
Bekir Işık. E, Hatay, Kırıkhan, Kangalları Köyü.
Kırıkhan, Kangal. Evet.
Kaç dönüme? Ee, B beş A gübremizi bu sene kullandınız galiba.
Evet. Memnunum.
Mem- memnun musunuz?
Memnunum, evet.
Memnun musunuz? Ee, çevrenizde B beş A kullananlar var mıydı daha önce?
Daha önce yok. İşte bir amcam çocukları kullanıyor.
Amca çocukları kullanıyordu.
Evet.
Ee, başka?
Başka köyde kullanan yok.
Ee, anlıyorum. Ee, ne kadar kullanıyor?
Onlar on yıldır kullanıyor.
on yıldır kullanıyorlar. Güzel. Nasıl e, şu anda e, güzel tutumu, pamuk tutumu iyi.
İyi. Evet. Bakarsan iyi. Kozalar da iridir.
Yakın çekime gelebilir miyiz bu abi?
Veriyorum.
Hı hı. Evet. Pamuklarımızın koza tutumu gayet güzel. Bitkinin gelişimi de gayet güzel.
Evet. Burada sıkıntı yok. Pamukta iyi.
Evet. Görelim. B beş A sıvı organik gübremiz bakteri ve enzim içerikli bir gübre. Türkiye'nin ilk organik gübresidir. on iki yıl önce piyasaya çıktı. B beş A ile yetişen bütün ürünler organik olarak yetişir. Aynı zamanda ilaç kalıntılarını yok ettiği için de kalıntısız yetiş, yetiştirir. Hangi ürün olursa olsun B beş A gübremizi kullanan e, çiftçilerimiz en az yüzde otuz verim artışı alır. Bu bazı ürünlerimizde, özellikle sebzelerimizde e, tonaj daha da yükseliyor. yüzde otuzun çok üzerine çıkıyor. Aynı zamanda kaliteli bir ürün yetiştiriyor. B beş A ile yetişen ürünler ekolojik formda yetişir. Dolayısıyla siz kimyasal gübre de atsanız, zirai ilaç da kullansanız B beş A ile yetişen ürünler organik olarak yetişmiş olur. Formunu değiştirdiği için, ekolojik forma çevirdiği için. Dolayısıyla biz B beş A'yı kullandığımız zaman bir, topraklarımızı yeniden kazanacağız. B beş A topraklara yeniden hayat veriyor. Topraktaki yok olan canlı mikroorganizmaların solucanları tekrar oluşumunu sağlıyor. Aynı zamanda toprakta bulmuş olduğu bitki besin maddelerini bitkiye almasını sağlıyor. yüzde yüzünün almasını sağlıyor.
Eğer normal şartlarda biz kimyasal gübre kullandığımız zaman bitki ancak bunun yüzde otuz beşini yüzde kırkını alabiliyor. Son zamanlarda çıkan e, gerek hümik asit gerek toprak düzen, e, düzenleyicilerle biz bunu ancak yüzde otuz, elli beş, yüzde altmışa çıkarabiliyoruz. Ama B beş A kullandığımız zaman yüzde yüze çıkarıyoruz. Topraktaki bitki besin maddesiyle bitki, e, bitki arasında bir köprü oluşturuyor. Dolayısıyla topraktaki bulmuş olduğu besin maddelerin tamamının yüzde yüzünün bitkiye almasını sağlıyor. Bu da bize ciddi anlamda bir verim artışı sağlıyor. Aynı zamanda da kaliteli bir ürün sağlamış oluyor.
Peki Sait Bey, e, hastalıklara karşı mukavemeti nasıldır?
Özellikle virüs türü hastalıkları e, tamamıyla ortadan kaldırıyor, etkisiz hale getiriyor. Bu B beş A bir ilaç değil. Ama virüs türü hastalıklarımız bakteriyel bir hastalıktır. Dolayısıyla bizim gübrenin içeride bakteri olduğu için iki bakteri türü bir araya geliyor. Biri iyi huylu, biri kötü huylu. Hangisi hangisini baskın gel, geldiği zaman diğerini etkisiz hale getiriyor. Dolayısıyla B beş A <clears throat> içerisinde yüz otuz, otuz bir bin yüz yirmi altı bakteri türü var. Dünyada bir emsali yoktur. Üzerine basa basa söylüyorum, üzerine emsali yoktur. Onun için e, bitki virüs türü hastalıklarından tamamıyla arındırılmış oluyor. E, bitki dirençli olduğu için de birçok hastalığı kendi bünyesinde yenebiliyor.
Bekir Bey, sizin bu tarlada zenk oldu mu?
Oldu.
Şimdi?
Şimdi gitti. İlaçlama yaptık bitti yani. Öyle yoğun bir zevk değil. Normal bir şekilde. Hem de iki ilaçlamayla kurtardık yani.
Evet.
Bitkinin gelişimi gerçekten çok güzel. Toprak tutumu da çok güzel. Allah kesenize bereket versin. Bol kazançlar diliyorum.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Allah razı olsun. Evet. İyidir. Şuradan çekelim. Hayır, seyret tarlada bak ne gidiyor.
Evet. Evet ya. Şöyle bir genel görünüm al.
Aldım, genel görünüm aldım.
Hı hı.